Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için yine çok güzel bir model çıkarttım. Tek sırada tamamlanıyor. İncili bir modelimiz hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen ip numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 294 numara, bir de 3 milim diye geçiyor. İnci kullandım. Tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok kibar oldu. Görünüşü de çok şık. Umarım sizler de beğenirsiniz hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğimizi yaptıktan sonra herhangi bir tığ battısının içinden ilmeğimizi sabitleyelim. Hemen şu şekilde göstereyim. Şu tığımızdaki ilmeğimiz hemen tığ battısından girdim, sabitledim. Direkt örümceklerle başlıyoruz. Örümceğimi şu şekilde, çok küçük değil, çok da büyük olmayacak hanımlar. Buradaki boyutunu siz birkaç tane yaptıktan sonra bu şekilde kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Eğer daha küçük olmasını istiyorsanız biraz daha küçük de yapabilirsiniz. Büyük olmasını da istiyorsanız dediğim gibi boyutunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben her zaman örümcekli modellerimde bu şekilde yaptığım için boylarını aynı böyle devam ediyorum. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Örümceğimi yaptım. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya da aynı boyutta örümcek yapıyorum.
Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile tekrar geçiş yaptım. Yine aynı boylarda örümceğimi yapıyorum. 3 oldu. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Buradaki örümcek sayısını da istediğiniz kadar yapabilirsiniz hanımlar. Ben dörtlü örümcek yaparak dördünü bir topladım. Şimdi dördüncü örümceğimi yapıyorum. Aynı tığ battısının içinden tekrar kapattım. Yine sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile buraya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirimi çektim. İlmeğimi bırakıyorum. Hemen şöyle ilk bana bakacak taraftaki örümceklere hanımlar böyle tek tek topluyorum. Siz isterseniz arka taraftan da toplayabilirsiniz ama böyle daha pratik olduğu için hiç dönmeden hepsini bir içinden ilmeğimi geçirdim. Yine buradaki örümceğimin altından, zincirimin altından hanımlar pardon, bir sık iğne ile burayı tekrar sabitledim. Bu incili modelim olduğu için hemen şuraya bir zincir çekiyorum. O yüzden arka tarafından toplamadım hanımlar. İncimi aldım, sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İncimin dibinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 incimin dibinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine incimin dibinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İncimin dibinden kapattım.
8 zincir, incimin dibinden tekrar kapattım. 8 zincir, incimin dibinden kapattım. 2 4 6 oldu. 8 zincir, incimin dibinden kapattım. 7 oldu. 8 tane yapıyorum. 8 zincir, 8. kipriğimi de kapattım. Şimdi buradaki kenarda 10 zincir çekmiştik. Hemen bu zincirimin altına geçiş yapıyorum. Buranın içinde sık iğne ile dolduruyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 tane sık iğne doldurdum. Hemen dibindeki tığ battısından tekrar bir sık iğne ile sabitliyorum. Yanındaki tığ battısına geçiş yaptım. Yine örümceğimi yaptım. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile geçiş yaptım. Yine örümceğimi yapıyorum. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. Yine örümceğimi yaptım. Aynı tığ battısının içinden kapattım. 1 2 3 tane yaptım. Dördüncüyü de yaptım. Sıradaki tığ battısına geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. İlmeğimi bıraktım. Baştan başlayarak 4 tane örümceğimi topladım. İlmeğimi aldım. Hemen içinden ilmeğimi geçirdim ve buradaki zincirimin altından tekrar bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Yine buraya incimi alıyorum.
İncimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İncimin dibinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. İncimin dibinden kapattım. 8 zincir. İncimin dibinden kapattım. 8 zincir, yine incimin dibinden kapattım. 8 zincir. 2, 4, 5 oldu. 8 tane yapıyorum. 8 tane kipriğimi yaptım. Yine buradaki zincirime geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12.yi tekrar dibinden bir sık iğne ile sabitledim. Yine yanındaki tığ battısına bir sık iğne ile geçiş yaptım. Örümcek yapıp tekrar modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Görüntüsüne bayıldım hanımlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Ütülerken üzerine bir tülbent koyarak ütülerseniz incilerimiz zarar görmez. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model oldu.
Yapılışı da çok kolay. Tek sırada tamamlanması da gerçekten çok hoş oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.